23.46.
Ne oldu Keloğlan?
Şu levhanın üstündeki numara. Bilgecan dedenin bize bıraktığı nottakiyle aynı.
Bu taşa mutlaka bakmalıyız.
Buldum. Şuraya çıkıp oradan sarkalım.
Dikkat et Uzun. Bak Keloğlan ve arkadaşları o ışıklardan geçerken ne kadar dikkat ediyor. Biz de onlar gibi yapalım. Uzun, önüne baksana. İnsan biraz dikkat eder canım. Bu kadar dikkatsiz, bu kadar sakar olunmaz ki. Aa!
Bana sakar diyorsun ama kendin düşüyorsun huysuzcuğum.
Bu ses de ne?
Kulaklarım sağır olacak.
İşte şimdi başımız belada.
Keloğlan!
Keloğlan yardım et!
Ah, bunlar huysuz da Uzun.
Ne işleri var burada acaba?
Bizi izliyorlarmış demek ki.
Onlara yardım edelim. Yoksa yakalanacaklar.
Buraya gelin, yakalanacaksınız.
Yanlış alarm. Burada kimse yok. Ben yine de etrafa bir göz atıyorum.
Oh, bizi görmedi.
Hop. Tamam Keloğlan, oldu.
Keloğlan, o iplerle aşağı mı sarkacaksın? Aa, bu çok korkunç.
Evet, ama başka çaremiz yok örgülü.
İpler hazır Keloğlan.
Tamam. Şimdi beni yavaş yavaş aşağı sarkıtın. Sıkı tutun, tamam mı? Huysuz, uzun. Siz de gözcülük yapın.
Huysuzcuğum çok heyecanlı.
Ahmet, burada sorun yok.
Yine arıza yaptı herhalde. Tamamdır.
Ben dönüyorum.
Bakalım ne yazıyor. Manyetik çekim kuvveti sayesinde ikiye bölünen ay taşının bir parçası her zaman diğerinin yerini işaret eder. Beni bulmak istiyorsan ay taşını bulmalısın. Ay taşına giden yol tam da son noktada. Baksanıza. Çekin.
Oo. Aa.
Ne buldun Keloğlan?
Çok ilginç şeyler buldum.
Nedir onlar Keloğlan?
Taşın üstünde yazdığına göre bir ay taşı ikiye ayrılırsa iki parça arasında manyetik bir alan oluşurmuş.
O zaman Bilgecan dedeyi bulmak için bir ay taşı bulmamız lazım.
Hatırladınız mı? Bilgecan dedenin de üstünde hep taşıdığı bir ay taşı vardı.
Tabii ya. Hep üzerinde taşırdı.
<laughs> Yaşasın. Ay taşını bulursak Bilgecan dedemizi bulacağız.
Ama ay taşını nasıl bulacağız? Kim bilir nerededir?
Bakın, taşın üstünde başka ne buldum?
Aa, bu Bilgecan dedenin yazısı.
Bu şekilde bir harita. Bilgecan dede ay taşının haritasını koymuş buraya.
Harita mı? Bilgecan dede mi koymuş?
Evet.
Bence harita bu müzenin içinde bir yeri gösteriyor.
O zaman aramaya başlayalım.
Ama haritayı tam çözemedik.
Keloğlan.
Aramaya başlayınca belki başka ipuçları buluruz.
Keloğlan.
Kara haklı.
Keloğlan.
Ne var uzun, ne var?
Ben çok acıktım. Ne zaman yemek yeriz?
Ben de.
Sırası mı şimdi yemeğin uzun?
Ama çok başım dönüyor huysuzcum. Sanırım açlıktan tansiyonum düştü.
Çabuk ipi tutun.
Ah, tutamıyorum.
Yardım etsene huysuz, orada durma.
Bırakın düşsün aşağıda aklı başına gelsin.
Olmaz öyle şey. Biraz daha asılın. Yoksa uzun yere çakılacak.
Of! Ne kadar ağırmış.
Kollarım koptu.
Ay, of! Ay.
Sen bir yukarı gel de ben sana ne yapacağımı bilirim.
Aşağı düşünce karnım iyice acıktı. Huysuzcuğum, ne zaman yemek yiyeceğiz?
Hala açım diyor. Şu ellerimizin haline bak. Sus yoksa kötü olur uzun.
Tamam huysuz dur. Sinirlenme.
Keloğlan, bunlar yüzünden biz de yakalanacağız. Onlardan ayrılmamız lazım.
Yeter. Biz gidiyoruz. Sakın bizim peşimizden gelmeyin.
Ama gelmezsek nasıl kendi dünyamıza döneceğiz? Sizinle gelmemiz lazım Keloğlan.
Burada bekleyin. Biz aradığımız şeyi bulunca gelip sizi alırız.
Hadi arkadaşlar gidelim.
Ya Keloğlan, bunları bağlasak mı acaba?
İyi fikir Kara. Bağlayalım.
Senin yüzünden şu düştüğümüz hale bak Uzun.
Düştüğümüz hali anladım da huysuzcum. Yemek işi ne olacak? Ne zaman yemek yiyeceğiz?
Uzun! Kapa çeneni!
Ay.
Aradığımız numara hiçbir yerde yok.
Çok yoruldum. Eve dönmek istiyorum artık.
Şikayet etme örgülü.
Yoksa bulamayacak mıyız?
Ben de bundan korkmaya başladım artık.
Ay taşı hiçbir yerde yok.
Of, bulamayacağız işte ay taşını. Biliyordum böyle olacağını zaten.
Bilgecan dedeyi de bulamayacağız.
<laughs>
Bilgecan dede bu haritayı yaptıysa ay taşı buralarda bir yerlerdedir.
Keloğlan, arkadaşlar haklı. Artık çok yorulduk. Geri dönmeyi düşünmeye başlasak iyi olur.
Bence de bir an önce evimize geri dönelim arkadaşlar.
Evet, dönelim.
Sizleri tehlikeye attığım için özür dilerim. Belki de haklısınızdır. Evimize geri... Hı? Hey! Şuraya bakın! Unutma. Bir her zaman ikinin içinde gizlidir. Biri ötekini doğurur. Demek ki ay taşını bulmam yansımayı görmeme bağlıymış.
Çok zekice. Bunu ancak Bilgecan dede akıl etmiş olabilir.
Haklısın Balkız. Bu kesin Bilgecan dedenin işi.
İşte orada.
Huysuzcuğum, açlıktan neredeyse ipleri kemireceğim.
Bir susmadın Uzun. Şu iplerden bir kurtulayım.
Tadı nasıl acaba?
Hadi artık çözün bizi.
Acele etmeyin. Önce şu ay taşını saate bir yerleştirelim.
Hı, hı.
Ah, çalıştı, yaşasın, çalıştı.
Keloğlan, o ışık ne?
Biz de görmek istiyoruz, biz de.